Değerli dostlarım, sevgi bir hakimiyet ve sahiplenme değildir. Sevgi, özgürlük, gelişim, sevinç ve mutluluk demektir. Bu anlamda sevgi, sevilene ufuk olmalı, ilerlemesini sağlamalıdır. Sevgi, özgür seçimlerle paylaşıldığı takdirde bağımlılık duygusunu ortadan kaldırır. Bunu seçersem sevgilim kızar, diğerini seçersem üzülür. Onun seçimlerinden dışarıya çıkarsam kırılır gibi endişeler içinde sevgi yaşamaz. Sevgiyi yaşatan ve büyüten şey, bir tarafın bulduğu çözümü kabul etmek değil, birlikte çözüm aramaktır. Sevgi bu arayışla dostluğa ve arkadaşlığa ulaşır. Oluşan paylaşım duygusu içinde gerçek sevgiyi yaşayanlar gelişir, ilerler ve birlikte büyürler.